Merhaba canım takipçilerim. Hepinizi çok seviyorum. Bütün güzellikler, mucizeler ve şifalar sizlerle birlikte olsun. Bu can sizi çok seviyor. Sizi seven bir can. Şimdi e, altı Ağustos iki bin yirmi iki tarihine geçiyoruz. altı Ağustos iki bin yirmi iki tarihinde bakalım ne oluyor, ne bitiyor, nasıl bir gün. Ee, bugün beraber. Şimdi altı Ağustos iki bin yirmi iki bir kere her şeyden önce kesinlikle güzel e, bir gün. Niye? Jüpiter daşasının içine girmiş oluyoruz ve burada çok pozitif, çok olumlu, çok e, güçlü bir etki var. Müthiş şekilde güçlü bir etki var. E, rahatlık var, e, şifa var. Hani o yüzden bütün buradan e, faydalanmanızı çok tavsiye ederim bugünden. Bugün bol sarı renk giyinin. Bol sarı, sarıyı basın. Ondan sonra sarı gerçekten bugün çok daha iyi gelir, çok daha şifalandırır, e, çok daha olumlu yönde etkiler. O yüzden sarı renge öz-, e, özellikle yönelmenizi çok çok tavsiye ediyorum. Şimdi, e, şöyle bir şey söyleyeceğim. Bir kere her şeyden önce, e, bu, e, bugün gece saat on ikiden, e, itibaren on ikiyi böyle yirmi beş geçeye kadar olan zaman diliminde, o yirmi dakikalık süreçte özellikle seyahatler, tatille ilgili bir bilet alacaksanız, bir işlem yapacaksanız, otel rezervasyonu yapacaksanız güzel ve pozitif bir etki olduğunu kesinlikle söyleyebilirim. Ee, sonrasında arkasından bakacak olursak o ilerleyen yeri çok sevmedim. Ee, şöyle bir hemen bakıyorum. Evet. Saat iki buçuk yine iki buçuk sıralarına gelelim. Bir dakika, orası olmuyor. Ee, tamam. Tamam. Saat iki buçuk sırasından itibaren saat kaça kadar sürer bu? Dört buçuk mu? Bir dakika. Ee, saat hemen bakıyorum. Saat dört buçuğa kadar olan, evet, tam dört buçuğa kadar, hatta çok güzel olan zaman dilimi işle ilgili, iş konuları ile ilgili son derece pozitif, son derece olumlu, son derece güzel, e, bir etki var ve çok olumlu ve çok pozitif yönde etkiliyor. E, onu da söylemek istiyorum. Gerçekten çok güzel etkiliyor. Çok, çok, çok pozitif yönde etkiliyor. E, buradan mutlaka ama mutlaka faydalanmanızı çok tavsiye ederim. Saat iki buçukla dört buçuk arasında altı Ağustos iki bin yirmi iki tarihinde yapacağınız her türlü işle ilgili başvurular, e, bu her türlü iş olabilir, e, ve da kazancınızın daha fazla artmasına yönelik yapacağınız işle ilgili hareketler olumlu yönde etkiler. Bu arada iş yerinizde işle ilgili önemli bir e-mail atmanız gerekiyordur. Önemli bir başvuru yapmanız gerekiyordur. Eee, bir şeyiniz vardır. Mesela bu sıralara da kalkıp burada önceden hazırlayıp o sırada da yollayabilirsiniz.
Daha şifalandırıcı, daha pozitif yönde etkileyici, daha güçlü bir etki ve açı da bir taraftan yaratır. Eee, bunu da söylemek istiyorum her şeyden önce. Şimdi, emm, ve çok güzel, Jüpiter daşasında olduğu için gerçekten çok olumlu, ııı, bir etkisi de var. Hani, onu da kabul edelim. Sonra saat dört elli, eee, sırasına gelmek istiyorum. Burası çok güzel çünkü yükselen güneşle birlikte ve, eee, Jüpiter-Venüs daşasında, eee, döneminde başlıyor buradaki süreç. Eee, dört elliden saat kaça kadar sürüyor? Hemen söylüyorum. dört, beş elli kaç? Yaklaşık herhalde, herhalde altı elliye kadar falan diye düşünüyorum. Yok. yediye kadar sürüyor. dört elliden saat yediye kadar olan zaman diliminde özellikle her türlü ilkokul, ortaokul, lise, üniversite, master, doktora ve bütün akademik konular ve bütün eğitimle ilgili olan konulardaki yapacağınız her türlü başvuru, seçim, üniversite seçimi, okul seçimi, başvurusu, parasını yatırmak, yeni başlangıç, eee, her türlü her şey, kayıt, yani neyini yapabiliyorsanız ilk başta adım olarak atacağınız, imzalayacağınız bir şey bununla ilgili, internetten yapacağınız bir işlem, eee, sınav başvurusu, hepsi. Aynı zamanda devletle ilgili bütün işler, devletle ilgili bütün işlerle ilgili yapacağınız tüm başvurular, eee, bütün bunların hepsiyle ilgili de yine çok pozitif, çok olumlu, çok güzel bir açının ve bir etkinin olduğunu söyleyebiliriz. Eee, onun da farkında olabilirsiniz ve farkına varabilirsiniz, eee, bir taraftan. Ve, eee, şunu söylemek istiyorum. Eee, burada şöyle bir şey var. Yani, emm, mesela devlette işte kadronuzun çıkması istiyorsunuz. Bununla bir e-mail, bununla ilgili bir e-mail, bununla ilgili bir başvuru, bununla ilgili bir hareket ya da, eee, devletteki herhangi bir işiniz var, bir işleminiz var. Hepsiyle ilgili internetten yapabileceğiniz o sırada bir şey. Ya da mesela bir dava açacaksınız, o sırada açılmıyor ama avukattan kağıtlar alıp avukatla ilgili işlemlerinizi, kağıtlarınızı o sırada imzalayabilirsiniz. O sırada imzalayıp e-mail atabilirsiniz ya da o sırada yollayacağınız bir şeyler varsa o sırada yollayabilirsiniz. Yani bir işlemi başlatmak için yeni başlangıcı olacak, orada yapabilirsiniz. Ben mesela bütün kitaplarımda, e, kitabın kontratının imzalanmasını ve yollanmasını hep en iyi astrolojik saati bulup orada yapmışımdır. Sabah altı olsa bile orada imzalamışımdır, kurye çağırmışımdır, yollamışımdır mesela. Hani anlatabiliyor muyum ne demek istediğimi? Yani hep böyle astrolojik olarak iyi zamanları, eee, vurgulamış ve değerlendirmişimdir. Eee, o yüzden bunun da kesinlikle farkında olmak lazım. Eee, onu da söylemek istiyorum bir kere. Eee, ve burada şöyle bir şey var. Eee, bugün kariyerle ilgili de, işle ilgili de yükselten, güçlendiren, büyüten bir açı ve bir etki var. Yani hani sadece şey değil, eee, sadece iş değil ve buradaki saat gerçekten güzel. Çünkü yükselenden itibaren yedinci evde Satürn var, dokuzuncu ev şans evinde Jüpiter var, kariyer evinde Mars, Rahu var. Eee, Ay dördüncü evde ki çok iyidir. Ondan sonra yani böyle genel olarak burada pozitif bir, eee, etkili ve gücü var. Jüpiter daşası kesinlikle olumlu ve pozitif bir süreçte. O yüzden hani buradan faydalanmanızı diliyorum. Eee, onu da bir, eee, dip nokta olarak, eee, söyleyebilirim. Evet, onu da bir dip nokta olarak özellikle söyleyebilirim. Şimdi, eee, devam ettiğimiz zaman bir taraftan şunu, şuna bakalım hemen. Bakalım ne oluyor? Sabah saat ona getirmek istiyorum. Evet. Evet. Sabah saat ona geldik. Çok güzel. Ee, sabah saat, e, on sırada tamam ay böyle bir düşük dereceden geçiyor ama, e, sabah saat ondan itibaren on ikiye kadar olan zaman diliminde ilişkilerle ilgili ve ilişkiyle ilgili bir şeyleri şifalandırmakla ilgili, e, çok pozitif, çok olumlu, çok iyi bir etki var. Eee, kesinlikle çok çok pozitif bir etki var. Bunun da farkında olmak lazım. Bunu da bilmek lazım. Eee, onu da, eee, söyleyeceğim her şeyden önce. Emm, o yüzden, eee, bu zaman diliminden de özellikle çok faydalanmanızı tavsiye ediyorum. Sonraki saatleri o kadar çok bayılmadım, ölmedim. O yüzden yeni bir saate geçiyoruz. Hepinizi çok seviyorum. Bütün güzellikler, mucizeler, şifalar sizlerle birlikte olsun. Bu can sizi çok seviyor. Lütfen beğenin, yorum yapın, <laughs> paylaşın, bir şeyler yapın. Görüşürüz. Hoşça kalın. Bye.